Değerli izleyenler, Samsun İlkadım ilçesinden yayınımıza devam ediyoruz. Samsun Sinop Bölgesi Veteriner Hekimler Odası'ndayız bugün ve yanımızda Sayın Doçent Doktor Habip Muruz bugünkü konuğumuz. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ben Doçent Doktor Habip Muruz, 19 Mayıs Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda iki dönemdir Samsun Sinop Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Hı hı.
Ve Samsun'dan, Kurtuluş şehrinden bizi izleyen tüm izleyicilerimize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Evet. Evet, çok teşekkürler. Peki başkanım, odamızın faaliyetlerinden bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz göreve geldiğimizden itibaren? Üyelerimize nasıl yardımcı oluyoruz?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Temel fonksiyonumuz tabii kamu yararına bir meslek kuruluşuyuz. En önemli önceliğimiz veteriner hekimlik mesleğini toplam ülke faydasına uyumlu bir şekilde yürütülmesini sağlamak. Bunun yanı sıra meslektaşlarımızın ilmi gelişmelerine katkı sunacak hizmet içi eğitimler ya da yayınlar yapmak, yürütmek ve belki de önemlilerinden biri ülkemizde hayvansal üretim, hayvan sağlığı, veteriner halk sağlığı ya da çevre sağlığı konularında resmi otoriteyle sürekli istişarede bulunmak ve zaman zaman görüş ve kanaatlerimizi rapor olarak ilgili kuruluşlara sunmak diye kısaca özetleyebiliriz.
Hı hı. Evet. Peki başkanım, pandemi sürecindeyiz biliyorsunuz zaten. Bu pandemi sürecinde yani hangi aşamadasınız veteriner hekimleri odası olarak, neler yapıyoruz bu aşamada?
Evet, güzel bir soru. Bu sorunuz için çok teşekkür ediyorum. Esasen veteriner fakültelerine baktığımızda müfredatına ya da planlamasına çok güçlü bir salgın ve bulaşıcı hastalıklar departmanlarımız var. Yani viroloji, mikrobiyoloji. Bu noktada iyi akademisyenlerimiz var. Bugün ülkemizde, hatta dünyanın birçok ülkesinde hem Covid-19 pandemisi hem de diğer işte endemik, epidemik ya da sporadik hastalıklara korunmasına karşı aşı üretim merkezlerinin başında veteriner hekimler yer alıyor.
Hı hı.
Bu gurur verici bir şey. Ülkemizde de keza öyle. Altyapımız, eğitim buna müsait. Bu noktada doğrusu gurur duyuyoruz.
Evet. Peki başkanım, buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Yani çok köklü bir geçmişe sahip bir mesleğin mensuplarıyız. Ülkemizin kalkınmasında, toplum sağlığında, gıda güvenilirliğinde hizmetlerimiz ve katkılarımız tartışılmaz. Ama bunun yanı sıra bu bir değeri de hak ediyoruz. Sonuçta bir sağlık personeliyiz. Ancak üzülerek ifade ediyorum, Türkiye'de sağlık çalışanlarının yararlandığı hak ve menfaatlerden veteriner hekimlerin mahrum bırakılması bizi son derece üzmektedir. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Programımıza konuk olduğunuz için ayrıca teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Samsun İlkadım ilçesinde bulunan Samsun Sinop Bölgesi Veteriner Hekimleri Odası Sayın Doçent Doktor Habip Muruz'la çok güzel bir sohbette bulunduk. Görüşmek dileğiyle.